Mimarlığı neden beğenmiyor bu kız ya? Ne güzel meslek.
Oyunculuk meslek değil mi oğlum?
Bana göre pek değil baba. Nazım da oyuncu işte. Konservatuvardan mı mezun?
Sen Nazım'a ne bakıyorsun? Bir gün öyle, bir gün böyle.
Vallahi Şükrü sen bilirsin. Gitmek istiyorsa gitsin tabii ama sanat karın doyurmaz. Bir de bu kız çocuğu. Berlin Merlin kaptırmasın kendini.
Onun için dayısının yanına yollayalım diyoruz ya abi.
Ha Nazım, şıracının şahidi bozacı. Buldun dayılık yapacak adamı.
Öyle deme abi. Çok sever o Bilge'yi. E, Tarık da var Hamburg'da. Tembihledim, göz kulak olacak.
Ha, o ne yapıyor sahi? Ciddi tuttu mu işi?
Şimdilik bir yaramazlık yok. Memnunum.
Çocuklar, geç oldu. Şirkette kimse kalmadı. Kalkalım yavaş yavaş.
Hı hı. Kalkalım baba, ben seni bırakırım.
Sen en iyisi al kızını karşına. Enine boyuna bir konuş oğlum.
Daha önce Nazan'la konuşmamız lazım baba. Açtı telefonu, kendi kendinize kararlar veriyorsunuz diye canıma okudu.
Haklı. Ana bu. Üzülüyor kızcağız.
Hadi bakalım, hadi. Hadi oğlum, gelmiyor musun?
Benim biraz daha işim var baba.
Aferin oğlum, çalış. Çalış. Amcası muma çevirmiş bunu. <laughs>
Bu hep böyle mi?
Yok baba, çalıştığı falan yok, numara.
Özge? Selam. Ne yapıyoruz bu akşam?
Bana bak, Nazan'la doğru dürüst konuş.
Evet oğlum. Sakin ol. Göreyim seni.
Tabii baba, merak etme sen. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Anam katil geldi.
Cafer!
Geldim beyim. Buyurun.
Al bakayım şunu al. Ha. Kapa bakayım şunu.
Yendi mi aslanlar rakiplerini?
Ayıp ettin abisi, parçaladılar, parçaladılar.
He maşallah.
Sizin dersiniz yok mu beyefendi? Oh, yan gelmiş yatıyor. Hadi bunun yok. O karar verdi, sanat dünyasına atılıyor. Hepinize bir havalar geldi. Dur bakalım, gelsin babanız, konuşacağız.
O bozmuştur asansörü. Vatandaşa eziyet olsun çıkmayalım diye. Çıkılır mı şimdi bu kadar merdiven? Vicdansız herif! Bir gün döveceğim, elimde kalacak.
Benim kadar taş düşsün başına.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim. Yine asansör bozuldu da.
Öyle mi? <laughs> E, yürürüz, ne yapalım?
Söylediği lafa bak.
He?
Ben bozmuşum. Ah, elektrikler kesildi.
Hay Allah.
Gülsüm! Gülsüm!
Buyurun.
Mum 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 getir kızım.
Tamam tamam Sabri Bey. Geliyorum.
Hadi çabuk ol biraz.
E, telaş etmeyin, çakmağı buldum.
Kesilecek de zamanı buldu.
Hay Allah! Oldu mu şimdi Cafer? Ha? Oldu mu şimdi? Ay şehir ceryanına şimdi bak.
Ben de size yardımcı olayım.
Önüne bak, önüne bak.
Hadi kızım sen de, hadi.
Al bakayım tut şunu Cafer, tut şunu. Hay Allah, ne yapıyorsun? Yol etsene oğlum be.
Birbirlerine girdiler.
Dikkat et şuna.
Cafer şehir ceyranı.
Ah, ah, sen de
Telaşlanmayın, geliyoruz. Bu ne ya?
Bir dakika yavaş.
Gel oğlum, gel yavrum, gel çocuğum, gel yavrum, gel çocuğum, gel yavrum, gel çocuğum, gel. Cafer! Cafer!
Yavuz Bey yakaladım, tamam yakaladım, geliyorum.
Tut getir onu!
Getir onu, getir Gel, gel, gel.
Müsaadenizle bir dakika.
Geldim Yavuz Bey, gel.
Cafer!
Tamam geldim beyim. Yürü beyim, yürü, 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 yürü. Yürü, gel Gülsüm, gel.
Hadi iyi akşamlar. Gülsüm, kızım mum tut.
Gülsüm gel, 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 Gülsüm, gel. Gülsüm, ha, sen ortamıza geç. Hadi gel bakayım, gel, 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 tamam. Yavaş aman beyim, dikkat et, gözünü seveyim.